Merhaba arkadaşlar, ben Canan. Bugün sizlere çok lezzetli bir yaz salatası tarifi vereceğim. Izgara şeftali kullanarak yapacağız salatamızı. Hem göze hitap eden hem de çok lezzetli bir salata tarifi. İkiye kesip çekirdeklerini çıkardığım şeftalilerin arkasına ve önüne zeytinyağı sürüyorum. Ben iki kişilik yapacağım için iki tane şeftali kullandım. İsterseniz daha fazla, isterseniz de daha az şeftali kullanabilirsiniz. Şimdi önceden ısıttığım tost makinemin üzerine şeftalilerimi yerleştiriyorum. Şeftalilerimin iç yüzeyi yavaş yavaş pişmeye başlayacak. Izgara çizgileri oluşmaya başladıktan sonra birazcık yerlerinden oynatıyorum. Şimdi tost makinemin kapağını kapatarak bir sürede bu şekilde pişireceğim. Bu tarifi isterseniz mangalda, isterseniz ızgara görünümlü bir tavada, isterseniz de benim gibi tost makinesinde yapabilirsiniz. Kontrol ediyorum. İstediğim kıvamda ızgara olduğunu gördükten sonra tost makinemden alıyorum. Ben bu tarifte ızgara hellim kullanacağım. Çok yakıştırıyorum birbirlerine. Öncelikle hellimlerimizi dilimliyoruz. Dilimlediğim hellimleri önceden ısıttığım tavama yerleştiriyorum. Her iki tarafı da güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. Ben bu tarifte karışık yeşillikler kullandım. İstediğiniz yeşillikleri kullanabilirsiniz. Hatta eğer varsa taze nane de çok yakışıyor. Taze nane de ekleyebilirsiniz. Şimdi yeşilliklerimin üzerine ızgara yaptığım şeftalileri yerleştiriyorum. Ben şeftalilerin bir tanesini daha iyi yerleştirebilmem için ikiye böldüm. İsterseniz hepsini ikiye bölebilirsiniz. Dilim dilim servis edebilirsiniz. İsterseniz de hiç bölmeden aynı şekilde üstüne koyabilirsiniz. Şimdi kalan boşluklara ızgara hellimlerimizi yerleştiriyoruz. Üzerine birazcık zeytinyağı gezdiriyoruz. Ben bu salataya nar ekşisini çok yakıştırıyorum. Üzerine birazcık nar ekşisi gezdiriyorum. İsterseniz balzamik de kullanabilirsiniz. Zevkinize göre salatayı lezzetlendirebilirsiniz. Aslında bu şekilde hazır olmuş oluyor. Şimdi tabağa alıp tadına bakacağız. Salatamız hazır. Çok komik. Yaz salatası dedim ama şu anda dışarı görseniz inanamazsınız. Acayip karardı. Belki ışıktan fark ediyorsunuzdur. Çünkü e, stüdyo ışıklarım çok parlama yapıyor. Saat şu anda bir sekiz geçiyor ama e, gece olmuş gibi acayip karardı. Bir anda yağmur bastıracak belli. Tam da böyle yaz salatası çekerken çok komik geldi bana. Şimdi hemen tadına bakacağım. Şöyle şeftalisinden keseyim. Birazcık yeşilinden de alayım.
Hmm. Oh. Çok lezzetli. Şeftaliyi bu şekilde salatalara ben çok yakıştırıyorum. İsterseniz bu şekilde tatlılarda da kullanabilirsiniz ama salatada hem hellim hem şeftali, böyle ızgara şeftali hem e, nar ekşisi çok yakışıyorlar. Mutlaka denemeniz lazım. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tariflerimi de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.